Leyla ne oldu? Leyla. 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 Leyla kardeşim. Kardeşim Leyla. Leyla. Ay. Firuze. Söyle kardeşim, söyle.
Muharrem Bey bana evlenme teklif etti.
Sen ne cevap verdin?
Evet dedim.
Ay Leyla. Ay, ay Leyla. Ay sonunda. Ay ay tebrik ederim seni. Sonunda, sonunda canım kardeşim. Ay meraktan ben burada kurdeşen döktüm. Ne cevap vereceksin diye.
Sen biliyordun yani.
Biliyordum tabii. Sabah geldi benden izin istedi. Ben de anahtarları verdim Muharrem Bey'e. <laughs> Damat Bey arıyor. Ah Muharrem Beyciğim, tebrik ederim.
Aa, yok efendim, etmeyin henüz.
Neden canım? Siz evlenme teklif etmişsiniz. Leyla'cığım da kabul etmiş.
Şimdi efendim, ben her şey usulüne uygun olsun isterim. Leyla Hanım'ın sevenlerinin, sevdiklerinin onayı olmadan bu iş olmaz. O yüzden kıymetli vaktinizden bir gün rica edeceğim.
Ne için?
Leyla Hanım'ı usulünce gelip isteyebilmek için. Bana bir tarih verseniz.
Ne tarihi canım? Bizim yaşımızdaki insanlar karar verdi mi vakit kaybedilmez. Bu akşam sizi bekliyoruz. Buyurun gelin Muharrem Beyciğim.
Ay neler oluyor Firuze?
Bu akşam seni istemeye geliyorlar Leyla'cığım.
Aa, ben teklifi kabul etmiştim zaten.
Tamam sen kabul ettin ama biz kızımızı veriyor muyuz bakalım?
Ha, doğru.
Hadi yürü, hadi, hadi yürü. Yapacak bir sürü işimiz var. Hadi, hadi bir sürü şey yapacağız. Yürü, hadi gidiyoruz, gel.
Ay, ay hadi.
Buyurun Firuze Hanım.
Demirciğim, sana müjdeli bir haberim var. Bu seni de çok yakından ilgilendiren bir haber.
Öyle mi? Peki, söyleyin o zaman. Bugün iyi haberlere ihtiyacım var.
Muharrem Bey kız kardeşimi bu gece istemeye geliyor.
Tamam. Hayırlı olsun. Da bunun benimle ne ilgisi var? Onu çözemedim ben.
Ay Demircim, sen ve Selin bizim canımızsınız. Böyle özel bir günde bizi yalnız bırakmazsınız değil mi? <laughs> Bak kız kardeşim bugünü 30 yıldır bekliyor. Boynu bükük kalmasın. Akşam yalıya mutlaka bekliyoruz, tamam mı? Ha, hadi öptüm.
<laughs> Ama Firuze Hanım, ben çok yoğunum ve şu an şirkette... Kapadı. Yüzüme kapattı. Ama hata bende. Niye açıyorsun ki o telefonu? Bir de kız isteme çıktı başımıza.
Selin Gencerler çok yakışıklı adam. Onu da çağırır mısın?
Kızlar, gelin bakayım böyle toplanın etrafıma.
Ne oldu ustam?
Akşama kız istiyorum.
Leyla teyzeyle evleniyor musunuz? Ay ya ne kadar güzel bir haber. Çok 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 sevindim. Ya siz öyle yakışıyorsunuz ki sonsuza kadar mutlu olun.
Amin.
Çok tebrik ederim ustam.
Ay mürvetini görmek de kısmetmiş. Çok sevindim ustam.
Allah tamamını erdirsin ustam.
Tamam durun, daha rezil etmeyin beni. Kızı isteyeceğim, duruma bakacağım. Şimdi önemli olan İstanbul'un en iyi çiçeklerini ve en iyi çikolatalarını nereden alırım?
Ay o iş bizde. Senin hiçbir şey yapmana lüzum yok. Yalnız kimle gideceksin Leyla Hanım'ı istemeye?
Kimle gideyim? Ben bir garip adamım. Gideceğim kendim bizzat isteyeceğim Leyla Hanım'ı.
Olmaz. Ne demekmiş canım bir başına gitmek?
Evet. Seni yalnız bırakır mıyız? Tabii ki orada olacağız. Ben kesin gelirim.
Yalnız sen kız tarafısın tatlım.
Aa, öyle miyim? Ha, öyleyim galiba. Ama olsun, olsun bana fark etmez. Nasılsa orada olacağım. Ay çok heyecanlı ya. Ben bunu kaçıramam. Ustam evleniyor ustam.
O zaman biz de erkek tarafı oluyoruz. Yani Ayda, ben ve sen.
Ha, şimdi güzel konuştun. Biz erkek tarafıyız.
Siz gerçekten geliyor musunuz akşam benimle?
Ayıpsın ustam herhalde.
Hatırşinas kızlarım benim ya. Bugünümde de yalnız bırakmadınız ya. Yalnız vaktimiz çok az. Bakın çiçeği çikolatayı ne olur halledin. Çünkü ben öyle sıradan şeylerle gidemem yalıya.
Ay sen üzülme. O iş bizde. Yalnız yüzükleri aldın değil mi? Ay bakayım. Çok güzeller.
Tamam hadi hadi hadi.
Bunlar tamam. Gerisi bizde. Ama önce Burak Bey'le konuşmak lazım. Bakalım erken çıkmamıza izin verecek mi?
Gel.
Müsaitsen...
Gel Selin.
Ya Demir, biliyorum iş yerindeyiz ama... Yani sen burada böyle şeyleri konuşmayı çok sevmiyorsun ama...
Kahve ister misin?
Efendim?
Sana kahve yapayım mı?
Ha, yok. Muharrem Usta geldi de... Ya... Evleniyorlar. Leyla teyzeyle. Bu akşam da kız istemesi olacak. Şimdi kızlar Muharrem Usta'yla gidecek ama bizim de...
Orada olmamızı istiyorlar. Biliyorum. Firuze Hanım'la konuştum biraz önce.
Aa, öyle mi?
Hı hı. Tabii ki konuşmama bile izin vermeden emrivaki yapıp telefonu yüzüme kapattı.
Demir, gelecek misin? Tamam biliyorum böyle şeyleri çok sevmiyorsun. Muharrem Usta'yı da Leyla teyzeyi de çok tanımıyorsun ama... Ya insanlar güzel günlerinde biz de şahit olalım istemişler ha? Ne diyorsun? Demir, gelecek misin?
Tamam gideriz.
Sahiden mi? Gerçekten mi? Ama bir de Demir bizim birazcık erken gitmemiz lazım. Çünkü şimdi hazırlık yapacaklar. Belki yardıma ihtiyaçları olur. Ha?
İyi. Patronundan izin al çıkalım.
Şimdi mi?
Evet. Hadi. Hadi hadi.
Ay hayret. Ay bu çok kolay oldu.
Çok tebrikler ustacığım.
Teşekkür ediyorum Ferruh Beyciğim. Sağ olun.
Ben de yanında olmak isterdim ama nikah artık.
Teşekkür ediyorum Burak Bey.
Tekrar tebrikler.
Ah, eksik olmayın. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet. Madem hazırlık sizde, erken çıkın bugün.
Hah, ben de tam onu söyleyecektim sana, süpersin Burak.
Muharrem Bey, akşama görüşürüz.
Görüşmek üzere Demir Bey. Sağ olun.
Sen de mi gidiyorsun?
Onlar kız tarafı Burak Bey.
Hazırım.
Ben odamdayım.
Aydan, galeriyle ilgili maili gördüm. Bir iki fikir var aklımda onunla ilgili. İstersen sen de çık şimdi. Yarın üzerinden konuşuruz.
Tamam Demir Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne duruyorsunuz? Hadi fırlayın. Happy Pie'de buluşup gideceğiz. Herkes oraya gelsin. Dur, şunları imzalamayı unutmadın değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.